Arkadaşlar selamünaleyküm. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Dünkü videomuzda bahsetmiştim bir horoz geliyor diye. Şimdi horozumuz geldi. Dün döl kontrolünü yaptık. Makinemizde yerlerini açtık. Bu arada Ayhan kardeşime de teşekkür ediyorum. Bu horozu bize getirdi. Karşılığında makineye yumurtalarını koyduk 150 tane. Şimdi arkadaşlar horoz gerçekten güzel gözüküyor. İnşallah akşam üzerine doğru gidip tavukları da alacağım. Güzel bir takım kuracağımızı düşünüyorum. Horozun kutusu şimdi şurada. Bakın kutu geldi burada. Şimdi videoya geçmeden önce videoyu aşağıdan beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Birkaç değişiklikler var. Giden hayvanlar var. Şimdi bazı olaylar oldu. Onlardan bahsedeceğim. Bresselerden gidenler var. Birazı, hatta yarısı kadarını verdim. Şimdi onları anlatacağım. Önce sizlerle bugün şu civcivlerimizi birazcık yemleyelim. Bayağıdır köy civcivlerini göstermedim. Soran arkadaşlar oluyorlardı. Gelişimleri nasıl gidiyor diye. Şimdi onları göstereceğim. Bu arada bugün pek yumurta yok şu anlık. İnşallah artacaktır. Şimdi arkadaşlar bu arada videolara destek amaçlı çokça yorum atıyorsunuz ama lütfen böyle hani harflere rastgele basıp vesaire yapmayalım. Hani sayı sıralı yazan arkadaşlar oluyor sağ olsunlar. Ama arkadaşlar bunlar spama düşüyor. Yani maşallah yazalım, ne bileyim işte video içinden bir kare, işte şu şöyle mi bu böyle mi, böyle hani gerçek yorumlar atarsak YouTube algoritması algılıyor arkadaşlar. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum ama lütfen doğru destek verelim diyorum. Şimdi tabii ki alttan beğenip kanalımıza da abone olduysanız geçelim. Horozu göstereceğim. Yer değişiklikleri var. Hasta Viyandot horozumuzda son durumda bahsedeceğim. Dedik. <laughs> Şimdi arkadaşlar geçiyoruz. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hadi geçtik. Evet arkadaşlar kutumuz çırpınıyor. Bu arada ah yakalayamadık. Şimdi dünkü videomuzda horozlarımıza, tavuklarımıza isimler sorduk. Gümüş Ligori'ne bir baba yiğit önerisi geldi. Arkadaşlar kim olduğunu unuttum. Kusura bakmasın, adını bu yorum videonun altına yazarsa arkadaşımız sevinirim. Horozumuzun adını Baba Yiğit koydum. Kendine geldi. Demin de eşleşiyordu. Yakalayamadık ama. Çok şükür. Sadece 2 doz Linkospektin yaptım. Aslında ilk başta yapmamıştık. Sonradan baktım tam toparlanamıyor. Dedim ki artık bir müdahale yapalım. Şimdi civcivleri yemleyeceğiz ama genel durumdan bir bahsedeyim. Arkadaşlar şimdi burada biliyorsunuz iki tane Viyandot horozumuz vardı. Biri rahatsızdı. Rahatsız olanı maalesef kaybettik. Yani o yeşil ishal sıkıntı yani. Hayvan düzelemedi bir türlü. Zaten bir gün, 1,5-2 güne yakında maalesef kaybettik. Şimdi buraya Yarın, ya bugün tabii siz yarın izleyeceksiniz. Onu farklı bir video olarak paylaşacağım. Şu an bu ilk videomuzu çekelim. Buraya arkadaşlar gelen tavukları koyacağım. Yan tarafa da horozu koyacağım tek başına. Şimdi iki farklı yerden alacağımız için direkt birleştirmek istemiyorum. Kalan Wyandotte horozunu da buraya aldım. Çünkü diğerleriyle hani yabancılık çekmesinler istedim. Bakın maşallah o yok, bu değil. Bu bizim baba horoz. Bu kümesin ağası olacak horoz muhtemelen. Çünkü benim hep... Lan duman dur. <laughs> Duman. Hep bahsettiğim horoz bu arkadaşlar. Bu arada bakın Black Motlet Ligorin orada eşleşti çok güzel bir şekilde. Breselere gelelim. Yani Wyandotte'ları buraya aldım. Kalan diğer horozu da. Yani şu an toplamda burada 4 tane horozumuz var. Bir tanesini bugün birisiyle görüştüm. Elinde 4 aylık Wyandotte tavuk varmış GSG. Onunla takaslarsak güzel olur. Çünkü 3 horoz bize yeter gibi duruyor. Şimdi buraya geldik breselerimize. Arkadaşlar breselerin 10 artı 5, yani 10 tavuk 5 horozunu sahiplendirdim. Kendime de 10 tavuk 6 horoz bıraktım. Böyle bir şey yapmaya karar verdim. Aslında aklımda yoktu da. Şimdi 30 taneyi büyütmek hem maliyetini de geçtim, hem yer yetmiyor, hem de sıkıntı yani çok fazla benim için. Sadece bresse besleyenler de 30 anaç anca oluyor. O yüzden böyle bir karar aldık. Zaten ilana koyar koymaz da bir abimiz, vallahi adını unuttum ya, kusura bakmasın. Bu sabah o da geldi. Horozlarını aldı, bresselerini. Hayırlı olsun diyorum. Güzellerini seçtim yani aralarından. Yani verdiğim kişiye <laughs> güzellerini seçtim. Bunlar zaten büyüyeceklerdir. Sıkıntı yok. Şimdi buradaki köyleri tekrardan üst kata aldım. Maalesef bir tüy sıkıntısı var arkadaşlar onlarda, biliyorsunuz. Bu bresselerimizin de bir tanesinin sırtını açtılar. Bakayım nerede o? Onu vermedim özellikle. Hani sıkıntısı olan bizde kalsın diye. Şu arkadaki. Bakın. Yo, bu değil mi ya? Nerede o? Arkadaşlar. Bulamıyorum. <laughs> Heh, şu. Bakın arkadaşlar. Tüyünü bozmaya başladılar. Maalesef yani köylerde bir sıkıntımız var öyle. Kendimize çıkarttığımız. Keloğlan ve Balkız'ın olduğu grup. Onları o yüzden yukarı geri aldım. Evet, şimdi şu civcivlerimizi de horoz bekliyor. Civcivlerimize de sizle beraber bir yem verelim. Ondan sonra da horozumuzu çıkartalım. Güzel güzel. Şöyle yem bir kaşık aldık. Geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi muhtemelen diyeceksiniz ki burası çok sıkışık. Evet, burası maalesef biraz artık kalabalık oldu. Hepsini de o tarafa döktük ya. Elimden kaydı. Neyse durun, bir tane daha alalım hemen. Birazcık fazla olacak ama neyse, sabaha kadar akşama kadar yesinler. Zaten sabah akşam yiyorlar. Size feda olsun, yiyin. Yiyin çocuklar. Köylerimiz büyümeye devam ediyor. Şimdi şöyle detaylı şekilde göstermeye çalışayım. Bakın arkadaşlar, çok şükür hiçbir kaybımız yok. Ama yani yer sıkıntısı başladı bunlarda.
Burada biliyorsunuz 60 tanesi bir üst grup. Onları ayıracağım. Ya biraz daha büyük çünkü onlar. Onları ayırmayı düşünüyorum inşallah. Böyle keyifleri güzel ama büyümelerinde falan bir sıkıntı yok. Şimdi bakın kapağı açtık. Şimdi ısıtıcıları da devreye girdi. Isı derecelerini de arkadaşlar 27'ye kadar düşürdüm. Artık hani bayağı büyüdüler. İçindeki bir grup 20 günlük ama böyle bir kargaşa oluyor. Hadi. Heh. Bir tanesi şeye çıkmış. Şimdi horozumuzu açıyoruz. Evet arkadaşlar, horozun kutusunu yerine aldık. Şimdi bakalım nasıl bir horoz çıkacak. Bu arada bakmadan yorumlara gerçekten ciddi anlamda tahminini yazan arkadaşların yorumlarını bekliyorum. Evet, açıyoruz. Aha. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi atik ve hızlı bir horoz. Şimdi bu nedir? Şşt, Duman. Ne yapıyorsun oğlum? Arkadaşlar bu 7 aylık bir Splash Wyandotte horoz. Güzel mi güzel. Standartları taşıyan, ötmeye başlamış. Tabii ben kutuda önce bir baktım hayvana, nedir ne değildir gördük. Bunu böyle aldık. Şimdi tavukları da hazır. Pazarlığımızı yaptık. Anlaştık. Bakın gerçekten çok güzel bir hayvan. Allah nazarlardan saklasın. İnşallah arttırmak nasip olur. Ne oldu lan, susadın mı? Kutuda biraz fazla durmuştu çünkü yoldan geldi sonra. Oh, hemen suyu buldu, iyi. Durun arkadaşlar, hatta biz de girelim. Şöyle bir yakından da görelim horozu. Ya Duman, ne yapıyorsun Duman? Oğlum, bakayım sizin nipelinizde burada su var mı ya? Hı, varmış, iyi güzel. Şimdi şöyle azıcık su getirelim şuraya. Duman. Çıt. Hadi. Gel bakayım, gel. Gel. Arkadaşlar. <laughs> Biraz korkak, yeni geldi. Oğlum oradan geçemezsin. <laughs> Oradan geçemezsin. Arkadaşlar şöyle yakından görmüş olalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizce nasıl bir horoz? Evet bakın susamış, yerden içmeye çalışıyor. Lan yukarıda yukarıda, alo. <laughs> Alo. Yukarıdaki suyu göremedi. Yerden su arıyor. Bakın oradan elimden düşen suyu. Ulan oğlum bak gel. Gel gel yukarı gel. Heh.
Gördün mü? Hadi bakayım hadi. Bak bak buraya bak. Neyse bu muhtemelen keşfeder. Meraklı bir horoza benziyor. <laughs> Çünkü hemen suya geldi. Evet arkadaşlar yorumlarınızı... Heh, iyi buldu. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir de yem getireyim. Bakalım acıkmış mı? Evet şöyle yem de getirdim tabakla. Hadi ye bakalım ye. Ha, acıkmış. Aslında kursağı doluydu ama. Güzel bir horoza benziyor arkadaşlar. Zaten bakın mahmuzları falan daha çıkmamış. Genç, yeni ötmeye başlayan bir horoz. Bir de bana attığı videoda tavuklara kur yapıyordu. Ulan duman. Oy. Duman. Vay arkadaş. <laughs> Civcivlere artistleniyordu. Şimdi horozlara mı geldi sıra? Oo. Ne oldu? Orada neşelendin. Tabaktan yiyorsun artist. Bu arada arkadaşlar gelecek tavuklarımız da beyaz yaka değil. Bunun tarzında. Bu akşam bakalım. Bugün gidip alacağım. İnşallah sizlerle bu akşam saat 19'da paylaşacağım. Videomuzu kaçırmayın. Bu arada videoya beğeni ve yorum desteklerinizi bekliyorum. Tekrardan hatırlatayım. Artık da videomuzun sonuna gelelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.